İlk turda adaylıklarını düşüren iki isim Damla Can ve Merve Aydın oldu. Tebrik ediyoruz. Merve, tebrik ederim. Berna'yı da senin nezdinde tebrik etmek istiyorum. Çünkü çok önemli bir geri dönüş yaptı. Strese girmedim desen asla inanmam. Çok kritik bir geri dönüş. Aynı şekilde finali yapmayı bildin. Ve ilk turda adaylığını silmeyi başardın. Seni yürekten tebrik ederim. Yani kısa bir değerlendirme rica edeceğim.
Oyun sonunu seçtiğimde aslında bu iki oyun sonunun e, mekik koşusundan ibaret olacağını zaten biliyordum. Parkurdan çok atışların bizi yoracağını biliyordum. Ve e, bunu aslında avantaja çevirmek istedim. Kondisyonumu kullanmak istedim burada. Ama sağ olsun Berna'nın da dayanıklılığı bu konuda gerçekten çok iyiydi. O da çok güzel yarıştı ve mücadele etti. Beni bozan yer en sevdiğim bumerangtı. Küpler arka arkaya üçlü geldiği zaman onu aşağı devirmek gerçekten çok zor oluyor. Çünkü küpler küçük, onu yakalamak ve oradan yere düşürmek çok güçleşiyor. Bunun dezavantajını yaşadım aslında verdiğim üç sayıda da. Sonrasında toparladım ve oyunu kazanmayı bildim. Burada olduğum için çok mutluyum. Berna'yı da gerçekten çok tebrik ediyorum. Ee, güzel mücadeleydi. Ee, şimdi onların arasında Aleyna ile Berna'nın arasında bir mücadele olacak. Hak eden kazansın diyorum.
Teşekkür ederim. Damla, tebrik ederim. Sen de iyi bir skorla rakibini geçmeyi başardın. Bir de senden duyalım. Neler düşünüyorsun?
Bence burası stresli bir yer. Yani e, izlerken, e, açık konuşmak gerekirse izlerken ve arkadaşını desteklerken çok başka, yarışırken çok başkaymış. Onu görmüş oldum. Hani normal oyunlarda, dokunulmazlıklarda şunu diyebiliyorsun. Kaybettiğin zaman olsun boş ver, sağlık olsun diyebiliyorsun. Ama burada kaybettiğin zaman sağlık olsun diyemiyorsun. Kazanmam gerekiyor diyorsun. Ve onun e, yüküyle her seferinde o parkurun başına gittiğimde çok değişik duygular hissettim. O yüzden hani belki tecrübe gerçekten işe yarıyordur e, düelloda. Ama dediğim gibi yani başkaymış ve ilk turdan çıktığım için gerçekten çok mutluyum. E, şu anda kalbim sadece Berna'dan yana. E, bu arada Aleyna'yı tebrik ediyorum. Güzel bir mücadeleydi. Merve'yi de aynı şekilde tebrik ediyorum. Güzel mücadeleydi. Berna inşallah takımımıza geri döner. Tek temennim bu.
Çok teşekkür ederim. Aleyna, finaldesin. Ya tamam ya devam etabı. Rakibin Berna. Ama en son sana soracağım soruda biliyorsun atışlar olacak. Çünkü bu ikili de atışları belirleyecek olan sensin. Şöyle bir genel değerlendirme yaptığında ilk turda ve kaldığın son tur için kendine ne söylemek istersin?
Ee, ilk tura benim için ilk iki sayı çok önemliydi. Güzel başlayamadım. Ee, daha sonra e, halka atışımın bozulduğunu fark ettiğim için e, tamamen duygusuz bir şekilde aslında e, dikkat ede ede geldim burada. Yapabildiğimin en iyisini yapmaya çalıştım. E, heyecanlı da değildim ilk tur atışlarımda. Ben de farkına varmadan atıyorum labut atışımın iyi olduğunu gördüm. Bu turda Berna yarıştığında onun atışlarına baktım vesaire. Her halükarda kafamdaki ikinci planı belirledim zaten. Ee, tabii ki birinci tur istediğim gibi geçmedi ama şu an odaklanmam gereken bir ikinci tur var. Ee, bütün enerjimi şu anda ona saklıyorum. Ee, zamanı gelince de sorunu bekliyorum.
Peki, en son soracağım. Berna, seni de tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi kolay bir oyun olmayacak. Finalleri de sen belirlemeyeceksin. Ama psikolojik olarak hazırsın, bunu biliyorum. Aleyna da çok hazır. Şimdi iki hazır ismin karşılaşmasını izleyeceğiz. Sen hem rakibin hem de oyun için neler söyleyeceksin?
Öncelikle Merve'yi tebrik etmek istiyorum. Gerçekten aşırı zor bir final seçti. Çok iyi bir mücadele verdin. Tebrik ederim öncelikle. Damla'yı çok tebrik etmek istiyorum. Damla çünkü buranın ne olduğunu bilmiyordu. Çok da heyecanlıydı iki gün boyunca, söyleyemedik kimseye ama başardı ve geri döndü aileye. Umarım ben de öyle geri dönerim.
İnşallah.
Şimdi Aleyna'ya gelirsek şöyle, böyle bir finale karşılaşmam beni mutlu etti. Burada Merve'yle ya da Damla, e, Merve'yle olmazdı da Damla'yla e, dursaydım beni çok mutsuz ederdi. O yüzden Aleyna'yı bu tura göndermesi, benim de burada olmam beni mutlu etti. Çünkü yani bakarsam böyle kızlara en az haz ettiğim kişiyle finale çıkıyorum. Bunu seni düşürmek için demiyorum, dürüstçe söylemek istiyorum. O yüzden ona karşı oynamam, ona karşı oynamam beni daha mutlu ediyor. Çünkü sadece e, kendime yönelik hiçbir duygu, o karşıya karşı duygusuz bir şekilde oynayacağım. Bu beni mutlu ediyor. Daha çok da hırslandırıyor. Bir de finalle seçemiyorum. Hiç problem değil. Merve Aydın seçtiği gibi de ben seçmişim gibi davranacağım ve ben oynayacağım. Hak edersem kalırım. Hak etmiyorsam, yapamadıysam da eve giderim. Hiç problem değil. Beni sevdiklerim beni bekler. Olmadı geri güzel takımıma geri dönerim. Çünkü çok güzel zamanlar geçiyoruz bu aralar. Geri dönmek çok isterim.
O zaman bizi sert bir final mi bekliyor?
Evet.
Yani sertten ziyade.
Aleyna, belirle istersen şu atışları.
Yani şöyle bir düşündüğümde ben sanırım bu geceyi kum torbasıyla tamamlamak istiyorum. Ee, bütün atışlarımı da kum torbası yapmak istiyorum. Çat çut bütün küpleri devirmek istiyorum. O yüzden ilk oyundaki labut devirmeyle, kum torbasıyla küp devirmeyi seçiyorum.
Peki. Böylelikle Aleyna atışlarını kum torbasıyla sembolleri düşürme ve kum torbasıyla küpleri devirme olarak belirledi. Başarılar diliyorum. Şans sizinle olsun. Alkışlarınızla Aleyna Berna sizi başlangıç noktasına alabilirim.
Haydi Berna. İkinci round.
Yes. Çok sakin atacağım.
Karnını sıkmayı unutma ve hani e, öndekiler zaten pıt yapsan kafasına devriliyor.
Tamam.
O yüzden sen hedef, isabet, nefes al, hızlı atıp elinden çıkarmaya çalışma yani.
Geldiğimde aynen es vereceğim.
Hemen bitsin yanlıştır her zaman ya.
Aynen.
Al nefesini at. Al nefesini at.
Tamam.
Bam. Haydi.
Sonuç ne olursa olsun düşme. Enerjik ol. Tamam mı? Çünkü enerjin seni ayakta tutacak. Asla pes etmiyorsun. Bak atışları iyi yapıyorsun zaten. Parkurda da hızını kaybetme. Tamam. Hadi, hadi sendeyiz hadi.
Survivor All Star iki bin yirmi dörtte artık düellonun final aşamasındayız. Bu gecenin sonunda All Star'a, Survivor'a Aleyna mı devam edecek yoksa Berna mı? İki isim başlangıç noktasındaki yerlerini aldı ve hazır, mücadeleye başladı.
Haydi Aleyna haydi.
Kaderleri bu turun sonunda belli olacak. Berna geliyor, Aleyna geliyor. Son engeli de geçtiler. Finalleri Aleyna belirledi. Berna birde bir. Aleyna vurdu, düşmedi. Berna üç kaldı. Aleyna'nın dört. Şimdi Aleyna yakaladı. Aleyna öne geçti. Sembol sayılarında üçe ikiler. ikiye birler. bire birler. Aleyna bitirdi, Berna bitirdi. Aleyna çok iyi başladı. Berna yatıyor. Aleyna blok blok attı. Berna süratle kum torbalarını alıyor. Aleyna'nın dört küpü kaldı, üçe düşürdü. Berna'dan bir üçlü atış.
Hepsini topla, hepsini topla. Onun daha bloğu duruyor bir tane.
Beşe üçler. Aleyna, Berna üç. Aleyna iki.
Aleyna vurdu vurdu olmadı. Berna atarsa yakalar. Vurdu düşüremedi. Yakaladı Berna, iki ikiler. Aleyna. Vurdu düşüremedi. Olmadı. Berna bir. Berna. Olmadı. Tekrar Aleyna geldi. Birebir kaldılar. Ata sayı alır. Berna kazandı.